1 ile 10 arasında kaç enerji? Kaç enerjiniz? 6. Tamam. 10 yapacağım. Ticaret iki kişi arasında yapılır. Öyle olmuyor. Her gün iyi olmak zorundasınız. Her gün. Buna disiplin gerekiyor. Her an, her zaman olumlu olmak zorundayım. Her zaman olumlu. Bakın, olumlu olmazsanız hiçbir şey olmaz. Zihin olumluyken bir şey yapar. Olumluyken risk alır. Olumluyken cesaret olur. Yani olumsuz bir şey olumlu bir davranış yaratmaz. O yüzden enerji çok önemli. O yüzden enerjinize iyi bakın. Siz çalışanlarınızı serbest bırakırsanız herkes kafasına göre giyinir. Bu kuruma çok zarar verir. Yani giyim çok önemli bakın. Giyim çok önemli. Evet, herkese merhaba. Nasıl enerji durumunuz? Nasıl? 1 ile 10 arasında kaç enerji? Kaç enerjiniz? 6. Tamam. 10 yapacağım. Benim enerjim çok fazladır. Yaşım 60, genç duruyorum var. Ona göre ama enerjim hala yeter herkese. Şimdi sizin sektörünüzü dolaylı biliyorum ben. Çünkü her gün alışveriş yapıyorum. Gündem güzel firma. Ben Taner'e teşekkür ediyorum. Taner'le biz 15 yıl önce Diyarbakır'da tanıştık. Beni unutmamış 15 yıl sonra. Hatta Taner'i ben tanıştıran arkadaşımla görüşmüyorum. Taner bloklamış. Evet, şimdi şöyle ufak bir giriş yapacağım. Sonra sunumum var. Diyor ki Arthur Miller diye bir adam var. Bir zamanlar diyor, insanlar diyor hayatlarına memnun olmadıkları zaman devrim yapıyorlardı. Şimdi ise alışverişe gidiyorlar. Bakın insanlar eskiden devrim yapıyorlar, şimdi alışveriş yapıyorlar. Yani çünkü niye? Alışveriş iyi geliyor herkese. Yani alışveriş olup da mutsuz olan insan hiç görmedim ben. Alışveriş iyi bir şey ama alışveriş iyi olması için birçok şeyin iyi olması lazım. Yani sadece bir gittiği zaman mutlu olmuyoruz. Hatta bazen mutsuz oluyoruz. Eğer çalışanlar kötü davranıyorsa, değil mi? İçerideki ortam güzel değilse alışveriş yaptığımızda pişman oluyoruz. Şimdi bugün ticaret değişiyor. Ben şu anda 40 yıldır ticaret içindeyim. Ne değişmiyor? Hala ticaret iki kişi arasında yapılıyor. Ticaret iki kişi arasında yapılır. Firma arasında ticaret yoktur. İki insan karar verir. İki insan. Bütün iş iki insan arasında biter. O iki insan anlaşırsa işler iyi olur. İki insan arasında işler olmazsa iki firma arasında ilişki biter. O yüzden ticaret kişiler arasıdır. Firma arası değildir. Bunu hiç unutmayın yani. O yüzden her bir birey esasen markanın bir elçisi. O yüzden herkes esasında sadece kendi temsil etmiyor, aynı anda firmasını temsil ediyor. Günümüzde tabii ki her şey değişiyor. Bir güven, iki süreklilik. Yani siz bugün iyisiniz, yarın değilsiniz. Öyle olmuyor. Her gün iyi olmak zorundasınız. Her gün. Buna disiplin gerekiyor.
Yani biz çok sevgiyiz. Biz Türkler biraz duygusalızdır. Yani gece geç yatınca sabah kalkmayız mesela. Ne bileyim. Tamam değişir. Bazen müthiş, bazen şey. Yani biraz duygusal, biraz da akışına bırakırız ama iş hayatı bunu affetmiyor. Yani iş hayatında profesyonel olmak zorundasınız. Acımasızca profesyonel olmak zorundasınız. Dün beni birisi karşıladı havalimanından. Çok enerjikti. Adını vermeyeyim. Taner biliyor. Bu sabah yine aradım. Dedim 5.30'da beni götüreceksin havalimanına dedim. Sesi bir düşük yerlerde. Ne oldu dedim ya, enerjim çok düşük dedim. Daha biraz önce kalktım dedi. <laughs> Şimdi ona göre biz hep savunmalıyız yani. Yani bir şey olmadığı zaman hep suçu birisine atıyoruz. Ama benim bir görevim var, bana bir görev tanımı verilmiş. Ben en azından her zaman olumlu olmak zorundayım. Her zaman olumlu bakın. Olumlu olmazsanız hiçbir şey olmaz. Zihin olumluyken bir şey yapar, olumluyken risk alır, olumluyken cesaret olur. Yani olumsuz bir şey olumlu bir davranış yaratmaz. O yüzden enerji çok önemli. O yüzden enerjinize iyi bakın. Enerjinin altında fizik var, beslenme var ki bu otelde harika. Hiç böyle bir otel görmedim. Hatta biraz önce yiyecek içecek müdürünü çağırttım. Dedim nasıl olur dedim yani. Hiçbir otelde kahvaltıda kaymak, ceviz vermezler. En iyi otelden biri. Bunu nasıl finanse ediyorsunuz dedim yani. Bu kadar şeyi nasıl finanse ediyorsunuz? Yani bu kadar oda fiyatı düşük. Ama ceviz kaymak veriyorsun. Nasıl dedim? Bir otel vermiyor. O da anlattı bana. Sırları vermeyeyim de. Nasıl yaptığını anlattı. Demek herkesin bir sırrı var yani. Yani kaymak ceviz verebilirsiniz yani. Ama işi doğru bilirseniz herkese kaymak ceviz verebilirsiniz. Ama işi bilirseniz verirsiniz. Vermezseniz vermezsiniz. Onun dışında tabii ki çalışanlar gördüğünüz gibi burada çok pozitif. Ben aşağı yukarı 20 yıldır otel danışmanlığı yapıyorum. Gizli müşteri çalışıyorum. Hakikaten sordum dedim. Niye bu kadar güler yüzlü bir ekibe sahipsiniz dedim. Çünkü dedi kilit ekibi kaybetmiyoruz yani. Kilit kişileri hep bizle beraber. Yani siz bütün ekibi tutamayabilirsiniz. Şirkette çalışan herkesi tutamazsınız. Daha iyi maaşları olacaktır, sıkılacaktır. Ne bileyim işi değişecektir, başka ile geçecektir. Ama kilit elemanı kaybetmeyeceksiniz. Bedeli ne olursa olsun. Bedeli ne olursa olsun iyi elemanınızı kaybetmeyin. Maaşını isterse verin. Sonra siz kaybedersiniz. İyi elemanı kaybederseniz şirketiniz gider. Size söyleyeyim. Kendinize o kadar güvenmeyin yani. İyi elemanlar giderse şirket gider. O yüzden ben diyorum ki yani en kıymetli şey elemanlarımız. Evet, biraz bakalım sunumda neler var. Şöyle çok sıkılmadan burada gençler de var, çocuklar da var. Ben tabii ortamı bilmiyordum. Bir kere şu var, arkaya bakarak ileri gidemezsiniz. Arkaya bakarak araba kullanamazsınız değil mi? Şimdi biz öyleyiz Türkiye'de şimdi insanlar. Sürekli söylüyoruz. Enflasyon, dolar, politika, seçim hiçbir işe yaramıyor. Sadece bir şey yarıyor. Umutsuzluğa yarıyor. Umutsuz insan da umutlu şeyler yapmaz. O yüzden yapmanız gereken şey her zaman ne olursa, şartlar ne olursa olsun her zaman biz olumlu olmak zorundayız. Çünkü olumlu bir duygu.
Mantık değil, duygu. Yani mantık der ki ya nasıl olumlu olurum ya, bu kadar kötü bir ülkede, bu kadar enflasyon var, her şey aşağı gidiyor. Olursunuz, niye olmayacaksınız ki? Bu düşünce değil mi? Siz seçiyorsunuz düşüncenizi. Kafanıza ne koyarsanız onu yapıyorsunuz. Kafanıza doğru şey koyun. Olumsuz koyabiliyorsunuz kafanıza, niye olumlu koyamıyorsunuz? Değil mi ya? Aynı şey, ha olumluyu koymuşsun, ha olumsuz koymuşsun. Aynı zarfiyet yani. Hiçbir farkı yok. Değil mi? O zaman kafamıza ne koyuyorsak öyle oluyor. O zaman iyi şeyler koyun kafanıza, iyi şeyler yapın. Ama şikayet ettiğiniz zaman ne oluyor? Şansınızı kapatıyorsunuz. Bakın şans olan kime gelir? Cesura gelir, atılgana gelir, değil mi? İnançlı insana gelir. O yüzden her zaman için inancınızı kaybetmeyin. İnanç çok önemli bir şey. Hayatta her şeyin başı inanç. İnanç ve güven. Bu olduğu zaman dünyada her şey olur. Bununla ilgili güzel bir tane öyküm var. Bir gün bir asansör operatörü asansöre girmiş. Ya biliyorsunuz asansör operatörleri ne yaparlar? Aşağı yukarı müşterileri götürürler. Genelde AVM'lerde, şimdi çok büyük AVM'lerde var. Bilmiyorum var mı? İstanbul'da var mesela. Asansöre biniyorsunuz. Kaça gideceğini soruyor. Basıyorsunuz. Çıkıyor yukarı. Kapıyı açıyor filan. Bütün gün tek işi bu. Yani iniyor çıkıyor. İniyor çıkıyor. Tek yaptığı müşterileri hızlı bir şekilde katlara bırakmak, değil mi? Bir gün bu asansör operatörü bir şarkı söylemeye başlamış. Bir melodi gibi böyle. Orada da müşteriden biri çok sinirlenmiş. Demiş ki ya ne var demiş böyle bu kadar neşeli olacak ne var ki demiş sabah köründe demiş. O dönmüş demiş ki müşteriye, ya demiş ben bugün daha önce hiç yaşamamıştım demiş. Tamam, yani bu kadar basit bir şey yani. Daha bugün hiç önceden yaşamamıştım. Yani insan mutlu olması için çok bir sebebe gerek yok. İyi ürün kendini satar. Yok öyle bir şey. Bakın ben 40 yıldır satış eğitmeniyim. 25 yıldır satış eğitmeniyim. Dünyanın en iyi satışları arasında yer aldım. Bunun kitabını yazdım. Herkes öğrensin diye bu ülkede. Hiçbir ürün kendi kendini satmaz. Hiçbir ürün kendini satmaz. O bir hikaye. Ha, tabii markalar avantajlıdır. Ama birçok marka var. Yani her markada başka marka rakibi vardır. Yani o yüzden sizin iyi marka olmanız her şeyi satacağınız anlamına gelmiyor. Onun için buna bir muhakkak perakende de birçok şey dokunması lazım. Bugün o kadar güler yüzlü bir eleman gelir ki sizin markanızdaki elemanı müşteri alır, başka marka önüne götürür, bir anda satışı kaybedersiniz. Yani o yüzden de yani iyi, kendi kendini satması için iyi bir mağaza yönetimine, iyi dekorasyona, iyi bir vitrine, gülen yüzlü elemanlara, akıllı politikalara, promosyonlara, müşterilerle sürekli irtibatta kalaraktan onları tanımanız, kaybetmemeniz lazım. O yüzden hiçbir ürün kendini satmıyor. Bakın Mercedes 1900 seneye Mercedes kaldırıyor bayilikleri. Hepsini internetten satacak. Artık Mercedes'i rahat siz internetten alacaksınız. Bayiliği kaldırıyor Mercedes. Çok cesur bir karar ama kaldırıyor. Şimdi bakalım bu. Şimdi şöyle bir şey var. Hani hep tartışılıyor.
Artık internetten satış yapsak mı, yapmasak mı diye bir soru var. Ben şunu söylüyorum, en azından bir web sayfanız olsun. Web sayfanız olsun. Siz hepiniz perakende işindesiniz, hepiniz bir Instagram hesabı olsun. Bu ikisi olsa, hatta bugün gençler var, gençler yönetir Instagram'ınızı. TikTok yaparlar değil mi? Snapchat, TikTok değil mi? Birçok şey var. Gençler yapıyor. O yüzden web sayfası muhakkak olsun. Web sayfanız olsun. Ha, bunun ticareti yaparsınız, yapmazsınız o ayrı bir karar ama web sayfanız olmak zorunda bence. Çünkü olmazsanız Google'a gittiği zaman sizi bilmeyen bir firma size bulamaz. Yani internette olmanın şeyi, sizi tanımayanlar Google'a girip aradığı zaman bir ürünü, eğer ilk 3 sayfada yoksanız Google'da yoksunuzdur. Yani firmanız yoktur. İlk 3 sayfada varsınız yoksunuz. Yoksanız yoksunuzdur. 4. sayfaya geçmiyorlar. O yüzden muhakkak web sayfanız olsun, muhakkak Google'a reklam verin ama internetten ticaret yapmayın. Yapmak zorunda değilsiniz yani. Ama Google'da reklam vermek ve web sayfası olmak zorunda bence. Çünkü bazı müşteriler mağazaya gitmeyi tercih etmiyor. Zamanları yok. İstemiyor. O yüzden yani o müşteri eğer satış yapmak istiyorsanız muhakkak ve muhakkak bir internet sayfanız olsun. Şimdi bakalım bugün müşteri nasıl? Bir kere müşteri çok farklı eskisine göre değil mi? Müşteri en büyük farkı bilgili. Bizden daha çok biliyor, bizden daha çok araştırıyor. Değil mi? Artı sadık değil. Sadık değil. Sadakat yok. Her zaman için sözlerine sahibi, yani çok kolay karar değiştirmiyorlar. Kavga etmiyorlar ama bir daha gelmiyorlar. Bir de en önemlisi artık sosyal medya üzerinden hemen bakıyorlar yorumlara. Yani herhangi bir şeye karar vermeden önce hemen sosyal medya veya internete giriyorsunuz. O marka hakkında ne demişler diye soruyorsunuz. Mesela ben gündemi baktım mesela, bulamadım ama ben ilk baktığım şey bir yere konuşmacı olarak gittiğim zaman hemen ekşi sözlüğe girerim. Yazarım bu firma hakkında ne demiş? Şikayet.com'a girerim. Ekşi sözlüğe girerim. Bu şirket hakkında ne diyor? Müşteriler ne demiş? Neyi ne kötü buldu? Hiçbir şey yok şu anda ama ileride eğer çok iyi yorumlar alırsanız birçok kişi o yorumlara bakıp sizin firmanızı tercih edebilir. Özellikle Anadolu'da bence önemli mesele. İnsan çünkü çok güvene dayalı hareket ediyorlar. O yüzden tavsiyem muhakkak muhakkak internette yer alın. Diğer bir konu kültür. Şimdi kurumun kültürü var. Kurumun kültürü yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı gider. Ne demektir bu? Şirketin değerleri, prensipleri ve öncelikleri patronlar ve yöneticiler tarafından firmaya, değil mi? Yani daha çok davranışlarıyla, yöneticilerin davranışlarıyla yayılıyor kültür. Yani yöneticiler nasıl davranıyorsa o enerji bütün firmaya alıyor. Bir de çalışanların kendi firmalarına ve müşteriye nasıl davranıyorlar? Bu ikisinin hepsi bir şekilde o kurumun kültürünü oluşturuyor ve o kültürden sonra diğer sizde çalışmayan müşteriler sizle çalışıp Ya da çalışmama kararını veriyorlar. Neye göre karar veriyorlar? O şirketin patronlarının davranışları, çalışanlarının tutumları, diğer müşterilere karşı ve kendi çalışanlara karşı ve bir karar veriyorlar. Bir şirkete girdiğimiz zaman 10 dakika içinde orası canlı mı ölü mü anlarsınız. 10 dakika, 10 dakika değil, daha çok. Girdiği zaman da bir mağazaya 2-3 dakikada o mağazada ne olup bittiğini anlarsınız. Çok basit bir şey yani, bunu yapın. Yani gidin bir AVM'ye 10 tane mağazaya girin. Dediğimi anlayacaksınız. 10 tane mağazaya girin. Her mağazanın enerjisi farklıdır. O enerji nereden geliyor? Çalışanlardan geliyor. Çalışanlar eğer işlerini zevkle, sevgiyle, isteyerek yapıyorlarsa o mağaza enerjisi yüksek oluyor. Mesela otel enerjisi, otel çok yüksek enerjisi. Çünkü çalışanlar çok olumlu, güler yüzlü ve yardımsever. Çok her yerde olan bir şey değil. Yani işlerinde kötüleri de var ama çoğunluğu standartın üzerinde burada oteldeki. O yüzden otel genelde adı Miracle zaten. Değil mi? Mucize otel. Evet, o yüzden önemli. Şimdi hizmet dediğim bir şey var. Hizmetin önemli? Bir kere güvenilir olmak. Güven çok önemli bir şey. Güven. İki, bilgili olmak lazım. Elemanlarınızı sürekli ürünler hakkında eğitim. Şimdi bakın burada bir sürü ürün var. Ben dün akşam gezdim. Bunların hepsinin eğitimi vermeniz lazım. Yoksa satış elemanı doğru bilgilendiremez burada. Bu kadar marka içinde kaybolur. O yüzden bunların hepsini bilmesi lazım. Ne işe yarar? Birbirinden ne farkı var? Ne üstünlüğü var? Değil mi? Hangisi iyi, hangisi kötü? Her şeyi ne kadar çok bilirse elemanlar o kadar daha müşteriyi doğru yönlendirir. İletişim önemli bir şey. Bir şey bilirsiniz ama kötü iletişim kurarsanız yine müşteri kaybedersiniz. Müşteriyi dinleme, görünüş, kurumunuzun bir kıyafet kültürü var mı? Bakın, kıyafet önemli. Yani siz çalışanlarınızı serbest bırakırsanız herkes kafasına göre giyinir. Bu da kuruma çok zarar verir. Yani giyim çok önemli bakın. Giyim çok önemli. Giyimde bir uyumsuzluk varsa o zaman üniforma verin. Bakın çalışanlarınızı yönetemiyorsunuz. O zaman hepsine bir tane üniforma verin. En azından hepsine bir pantolon verin, ayakkabı verin, gömlek verin. Çok zor bir şey değil. Çok pahalı değil. Bu kadar basit yani. Hani çalışandan onu verirseniz çalışan ne giyeceğim diye her gün düşünmek zorunda kalmaz. Mesela ben yıllarca Hilsar kurumuna danışmanlık yaptım. Her gün gömlekleri ütülü bir şekilde odalarına konurdu. Ve günde 3 kere gömlek bakın. Diğer bir konu inandırıcılık. Ne kadar inanıyorsunuz sattığınız şeye? Ulaşabilir olmak. Çoğu kurumun telefonu yok mesela web sayfasında. Ulaşamıyorsunuz. Yani telefon var ama ulaşamıyorsunuz. Yani ulaşıyorsunuz, karşıdaki kişi size yardımcı olmuyor. İşini zor, zor, zor hale getiriyor. O yüzden ulaşabilirlik çok önemli. Yani kurumun çok rahat müşteri hizmetlerine, hatta patronuna ulaşabilmeniz lazım.
Bakın ben 22 yıldır kendi şirketimin genel müdürü yapıyorum. Bana herkes ulaşabilir. Her zaman ulaşabilir. Bütün müşteri ulaşabilir. Hepsine cep telefonumu veriyorum. Tamam, çok önemli bir şey. Yani ulaşabilir, kaçmayacaksın yani. Ulaşabilir olmak önemli bir şey. Diğer konu kibar olmak. Diyor ki, sabah konuştum, yiyecek içecek müdürü. Müşteri geliyor diyor ki çay getir. Bir de beden dili kötüyse diyor, o elemanı toparlıyor muyuz? Çay getirir misin? Tabii değil mi? Herkes çay getirir misin demez. Çay getir, su getir. Bunu yapıyor. Müşteri yapıyor maalesef. Ama elemanın bundan etkilenmemesi lazım. Yani müşteri yaptığı doğru değil ama müşteri yanlış yapıyor diye eleman da yanlış yapması gerekmiyor yani. Yani yanlışı getirmemesi lazım. O yüzden ne yapmak lazım? Bir şekilde elemanları hiçbir şeyi kişisel almaması için eğitmeniz lazım. Ve her zaman için kibarlık onların gücü olmalı. Kibarlık güçtür. İstekli olmak, değil mi? İstekli olmak önemli bir şey. İstek içeriden gelir bakın. Merak ve istek içeriden gelir. Hiçbir insan sizi daha meraklı yapamaz. Hiçbir insan sizi daha istekli yapamaz. Yani bazıları niye çok çalışkan? Çalışkan olduğu için çalışkan değil, işini sevdiği için çalışkan. Yani işini sevdiği için çalışkan. Çalışkan olduğu için çalışkan değil yani. Dedi ki biraz önce Tanju Bey, hep biz işten başka bir şey düşünmüyorsunuz dedi. Niye işten başka bir şey düşünmüyorsunuz? Çünkü hepiniz işini seviyorsunuz. Yani kimse size para vermiyor daha istekli olun diye. Siz kendiniz yapıyorsunuz bu işi. Çünkü seviyorsunuz yaptığınız işi. Güzel. Yani insan yaptığı işi seviyorsa daha büyük ne olabilir hayatta değil mi? Yani insan işi seviyorsa seviyordur. Çok büyük şans yani. Yaptığı işi sevmek ve yaptığı işten nefret etmek. Mutlu patron, mutlu çalışan, mutlu müşteri değil yani. Sistem böyle çalışıyor. Yani demek bu, sen çalışanını mutlu yaparsan müşteri mutlu olur. Müşteri mutluysa çok para harcar. Patron da mutlu olur. O yüzden bu çok önemli bir şeydir. Yani çalışanın mutluluğu çok önemli bir şey. Ama çoğu firma buna önem vermiyor. Çünkü bilmiyor bence. Bilmediği için. Yani çalışan mutlu olduğu zaman çok az patron daha çok para kazanacağını düşünüyor. Bilmiyor çünkü. Yani çalışanın çok para kazandırabileceğini bilmiyor. Çünkü çalışmadığı, çünkü çalışan mutlu olmadığı zaman müşterisine yardımcı olmuyor, ürünleri öğrenmiyor, her gün zaman işe gelmiyor, devamsızlık yapıyor, asık surat yapıyor, birçok şey yapıyor. Yani zarar vermek için her şeyi yapıyor. Peki siz bunu biliyor musunuz? Bir şirketin sahibi, satın alması veya yönetici olarak müşterimiz kim, ne istiyor, neden gelip benden alıyorlar? Bakın bu üçünün cevabını bilmezseniz işinizi büyütemezsiniz.